Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir tane oyuncak araba. Böyle bir tane araba ama hepsi dağınık. Şöyle göstereyim. Böyle arabalarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Ve şöyle. Gördüğünüz gibi şekli öyle. Şimdi arabalarımızı yapmaya çalışacağız. Şimdi arabamızı bu radyo arabamızı arabasını takacağız. Sistema sistema yellow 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 sistema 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 yellow sistema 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 yellow sistema sistema. Mama, sistema, best yellow. Mama, sistema, best. Mama, sistema, best. Mama, sistema, mama, sistema, best. Mama, sistema, mama, sistema, best. Mama, sistema, best. Mama, sistema, mama, sistema, best. Mama, sistema, best. Şimdi arabalar arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle arabalarımız böyle gördüğünüz gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bu arabalarımızı böyle yapacağız. Ve şimdi sizlerle birlikte öyle bir şey yapacağım. Ne yapacaktım? Ne diyeyim unutmayın. Nasıl desem?
Bir de şunların özelliklerini söyleyecektim aynen. Şunun özellikleri, bakın bunun özellikleri jip olması. Bakın önünün jip olması ve arkasının alçak olması. Bunun önden geçtim, arkadan da geçer zaten aynı ölçümde. Bu arabanın her şeyi aynı ölçümde. Bunun özelliği ise bagajının büyük olması, üstünün açılması ve şunun bir özelliği var. Önünün alçak, bak bayağı bir alçak, yani alçak derken ince birazcık, bakın. İnce birazcık. Şimdi sizlerle birlikte karşılaştıralım. Dün dün dün. Aynen gördüğünüz gibi bunun farları güzel arkadaşlar. Bir de ikisinin de aynı özelliği var. Böyle ikisinin de ikisinin de ismi Audi. Herhalde bu Jetta'dır. Ben, ben Audi diye düşünüyorum herhalde. Bu ben bunu Jetta diye söylüyorum arkadaşlar normalde. Bu da bir böyle değişik bir tane araba var. Neydi onun ismi? Ha aynen Volvo. Volvo'ya benziyor arkadaşlar bu da. Volvo. Volvo ile Jetta hangisi yener onu biliyorsunuz, Jetta yener. Ve Jetta'nın modeli güzel. Bir de şunlar değişik. Dövmeleri var. Bununki gözükmüyor tam. Bunun dövmesi tam gözükmüyor. Ama şunun dövmesi bayağı bir güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu bilin, tamam mı? Bakın şöyle göstereyim size dövmelerini. Bakın dövmeleri. Ay olmadı. Şöyle göstereyim size dövmelerini. Aynen. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerden e, bu arabayı düşürdüğüm için özür dilerim arkadaşlar. Görmediniz. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve evet, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın ve e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.